Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bu hafta petrolde yükselen trend devam ediyor hala. 40 dolar seviyesinin üzerine çıktı Brent petrol ve 42 dolar seviyelerini zorluyor. Açıkçası yükselen trend devam ediyor. 36,5 seviyesi üzerine kaldıkça zaten güçlenen trendin devam edeceği beklentisi hakimdi. Şu anda o trend devam ediyor. Özellikle stok verilerindeki artış ilk başta satış baskısına neden olmuştu. Fakat küresel olarak ekonomilerin toparlanmaya başlaması, ekonomilerin tekrar canlanmaya başlamış olması petrol fiyatlarında da yukarı yönlü eğilimin devam etmesine yol açıyor. Burada tabii ki genel olarak üretime yönelik, büyümeye yönelik beklentiler ve artı Amerika'daki stok verilerine yönelik beklentiler etkili olacak. Fakat şu anda gördüğümüz kadarıyla 36,5 seviyesi üzerinde kaldıkça yukarı yönlü trendin devam edeceği beklentisi hakim. Altında da tekrar özellikle vurguluyorduk zaten 1720-23 bandı, 22 bandı, yukarıda da 1740-43 bandı önemliydi. Burada yatay bir kanalın içerisine girmişti. Fakat geçtiğimiz hafta 1743 üzerindeki kapanış yukarı yönlü eğilimin tekrar güçleneceği beklentisini doğurdu. Bu hafta altın fiyatlarında özellikle ons altında yukarı doğru eğilimin daha güçlü olduğunu görebiliriz. Gram altın tarafına baktığımız zaman orada da ons altındaki yükselişle beraber gram altın tarafında da güçlü bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Tek günlük teknik verilerde özellikle 1383 seviyesine kadar yaşanan yükseliş, bu yükseliş eğiliminin bu hafta da devam edebileceği beklentisini beraberinde getiriyor. Burada 391.45 seviyesi önemli. Burada bunun üzerine çıkıldığı sürece altındaki alıcıların daha da güçlendiğini görebiliriz. Gümüş fiyatlarında ise yatay trend açıkçası devam ediyor. Özellikle burada baktığımız zaman 17.33 seviyesi üzerinde güçlendiğini görüyoruz. Daha doğrusu güçlendiğinden ziyade yatay kanalın devam ettiğini görüyoruz. Burada tabii ki gümüş altından birazcık daha farklı. Riskten kaçınma eğiliminin güçleniyor olması gümüşe de alımları beraberinde getiriyor. Fakat buradaki en büyük beklenti açıkçası ekonomik verilerdeki beklentiler. Çünkü baktığımız zaman 2015 yılından beri gümüşte yatay bir trend var. Ve bu 18.76 seviyesi yukarı geçilmeden gümüşte açıkçası çok yukarı yönlü beklentilerin olması beklenmiyor. Tabii ki kısa vadeli altına karşı avantajlı, çünkü riskten kaçınma paritesiyle beraber altın ve gümüş, altın gümüş paritesi arasındaki makasın açılmasıyla beraber gümüşe karşı bir talep vardı.
Fakat tabii ki bu ekonomik verilerdeki, ekonomik büyümeye yönelik verilerde güçlenme olmadan gümüşteki güçlenmenin daha da devam edeceği beklentisi açıkçası çok mümkün değil. Aynı şekilde platinde ve paladyumda da aynı beklenti hakim. Platinde baktığımız zaman 795 seviyesi üzerinde, paladyumda da yaklaşık 1895 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yatay eğilimin devam etmesi bekleniyor. Burada yukarı yönlü bir trendin oluşabilmesi için açıkçası ekonomik büyümeye yönelik beklentilerde de iyileşme olması lazım. Şu anda bu da çok fazla mümkün gözükmüyor açıkçası. Platinde ve paladyumda yatay trendin daha devam etmesi, bir süre daha devam etmesi beklenebilir. Tabii buradaki dikkat edilmesi gereken özellikle ekonomik verilerdeki gelişmeler. Eğer ekonomik büyümeye yönelik verilerde bir iyileşme olursa platinde, paladyumda ve gümüşte yukarı yönlü seyrin güçlendiğini görebiliriz. Tarım emtialarına baktığımız zaman tarım emtialarında daha çok daha önceki yayınlarda da belirtmiştik zaten, kendi iç dinamiklerine dönmüştü. Özellikle buğdayda satışların arttığını görüyoruz. Çünkü hem üretim tahminleri hem de stok tahminleri, dönem sonu stok tahminlerinde artış var. Özellikle ABD Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu tahminler önemli burada. Dönem sonu stok tahminlerindeki artış açıkçası fiyatlarda da satış baskısının artmasına yol açıyor burada. Bu da 491 seviyesinin kırılmasına yol açtı geçtiğimiz hafta. Satışların bu hafta da devam etmesi beklenebilir. 477'ye kadar bir satış baskısı görebiliriz buğday fiyatlarında da. Mısır ve şekerde ise petrol fiyatlarına bağlı olarak seyir devam ediyor. Petrol fiyatlarında toparlanma olduğu sürece şeker fiyatlarında ve mısır fiyatlarında da toparlanmanın devam ettiğini görebiliriz. Özellikle mısırda 335 seviyesi önemli. Şekerde ise burada baktığımız zaman 11.90 seviyesi önemli. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece burada alımların da devam ettiğini görebiliriz. Pamuk benim özellikle bu toparlanma sürecinde Çin dolayısıyla toparlanma sürecinde öne çıkan emtialardan birisi olduğunu düşünüyorum. Burada baktığımız zaman eğer 59 seviyesi üzerinde pamuk fiyatlarının yükseldiğini görebilirsek, bu seviyenin üzerine çıktığını görebilirsek pamuk fiyatlarındaki alıcıların daha da güçlendiğini görebiliriz. Özellikle Çin tarafındaki alıcılar önemli. Türkiye'nin özellikle burada pamuk tarafında, alım tarafında Amerika'dan ithalat anlamında önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Özellikle son 12 hafta çok ciddi alımlar var Türkiye tarafında, Çin tarafında da alımlar var. Bu alımlar devam ettiği sürece pamuk fiyatlarındaki yukarı yönlü seyrin devam ettiğini görebiliriz.
En son olarak kahveye geliyorum. Kahvede 95 seviyesi önemli. Bu sene içerisinde 2020 başında ve 2019'un son aylarında 140 seviyesine kadar yükselmişti. Ondan sonra büyüme endişeleriyle ve virüs endişeleriyle beraber sert satışlar vardı. Daha sonrasında ise üretim açığına yönelik beklentilerin azalmasıyla beraber özellikle talep tarafında ciddi bir baskının olması kahve fiyatlarında aşağı doğru gerilemesine yol açtı. Burada 95 seviyesi önemli. 95 seviyesi üzerinde fiyatların yatay bir trende döndüğünü görebiliriz. 95 seviyesinin önemi şu açıdan önemli. Çünkü kahve üreticilerinin üretim maliyetleri de bu seviyelerde bulunuyor. Bu yüzden kahve için önemli. Bu seviyenin aşağısına çok fazla gelmesini beklemiyoruz. Fakat buradan da ciddi bir toparlanma için ekonomik büyümeye yönelik verilerin iyileşmesi lazım. Bunlar olmadan kahve fiyatlarında da bir toparlanma olması açıkçası çok beklenmiyor. Genel olarak emtialar tarafına baktığımız zaman hem petrol tarafında hem de altın tarafında güçlü olduğunu görüyoruz. Yukarı eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Bunun zaten varlık fiyatlarına da yansıdığını da görüyoruz. Özellikle Fed tarafından ve Avrupa Merkez Bankası tarafından sağlanan likidite devam ettiği sürece emtialar tarafında da özellikle altın ve petrol tarafındaki alıcıların da devam ettiğini görebiliriz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Herkese bol kazançlı bir hafta olsun.